Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Ve geldik son kısma, sınav provasına. Bakalım durumlar nasıl? Bakalım kaç net yapacaksınız? ÖSYM'ye uygun bir şekilde bu sorular hazırlandı. Eminim ki durumlar iyidir. İnşallah full çıkarırsınız. En fazla bir yanlış beklerim ben ya. Sizleri bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz. İlk sorumuz İslamiyet öncesi Türk tarihinden. Ee, bu yıl devletlerin özellikleri büyük ihtimal gelecek. Ben bekliyorum. Bakacağız artık. Hayırlısı olsun hakkınızda. İlk sorumuz şu şekilde. Devlet olarak düzenli bir yapıya sahip olmayıp sadece ilk Türk topluluğu olarak bilinen Bozkır'ın kuyumcuları unvanını kazandırmış kavim aşağıdakilerden hangisidir? Bozkır'ın kuyumcuları kimlerdi? Tabii ki buradaki cevabımız İskitlerdir. Yani Sakalardır. En önemli hükümdarları kimdi? Tomris Hatun'du değil mi? Diğerlerine baktığımızda Macarlar. Avrupa'da kurulmuş bir devlet. Oğuzlar yani Uzlar Malazgirt Savaşı'nda saf değiştirmişlerdir. Ve ayrıca e, Osmanlı ve Selçuklu'ya yurt açmış en önemli devlettir. Hazarlar Museviliği benimsemişlerdir. Akunlar İran'daki Mazdek isyanını bastırmışlardır. Eftalitler olarak da bilinirler. Buradaki cevabımız Sakalar olacaktır. Geldik ikinci sorumuza. Unvan sorumuz var. Şöyle. Ermenilere ait Ani Kalesi'ni ele geçirmesinden dolayı Abbasi Halifesi tarafından Ebu'l-Feth unvanı verilen Büyük Selçuklu Sultanı aşağıdakilerden hangisidir? Tuğrul Bey'e hangi unvan verildi? Doğu'nun ve Batı'nın sultanı değil mi? Melikşah devletin en parlak dönemini yaşattı. Dönemin en önemli veziri kimdi? Nizamül Mülk'tü değil mi? Ayrıca Ömer Hayyam'a Celali takvimi hazırlattı. Tutuş Suriye Selçuklu Devleti'nin bilinen ilk hükümdarıdır. Şöyle yazayım sizlere. Sencer Büyük Selçuklu Devleti'nin son parlak dönemidir. Karahıtaylarla yapılan katvan sonucu devlet zayıflama sürecine girmişti. Buradaki cevabımız tabii ki Alparslan olacaktı. Diğer önemli bir gelişme hiç şüphe yok ki Malazgirt Savaşı'dır. Anadolu'nun kapılarını Türklere açan savaştı. Devam ediyoruz. Sorumuz ikta sistemi. İkta sistemini ben bekliyorum. Bakacağız. Şimdi Türkistan devletlerinde ikta sistemi alanlardan hangilerinde devlete yarar sağlamıştır? Ekonomik yönden yarar sağladı mı? Sağladı. Şimdi diyeceksiniz ki hocam nasıl yarar sağladı? Nasıl sağladı biliyor musunuz ki? E, biliyor musunuz? Sevgili arkadaşlarım, yararı şu şekilde oldu. Hazineden para çıkmıyordu. Oradaki gelirle, yani oradaki vergilerle asker ve memura e, maaşları ödenirdi. Askeri yönden devlet için atlı askerler yetiştirilirdi. İdari yönden ise asayiş ve güvenlik sağlandığı için merkezi otorite güçlü olurdu. Cevabımız E şıkkıdır. Umarım toparlayabilmişimdir.
Bir anda toparlayamadım sandım. Devam ediyoruz. Çizikleri görüyor musunuz? Bazı arkadaşlar bana takılıyor orada. Seviyorum sizi. Diğer sorumuz, Osmanlı ordusunda yer alacak olan askerlerin orduya alınmadan önce ilk uğrak yeri olarak da bilinen bölüm aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki burada cevabımız Acemi Oğlanlar Ocağı olacaktır. Humbaracılar, mayın, mermi değil mi? Bu işlerle uğraşırlar. Kapıkulları merkez ordusudur. En önemlileri Yeniçeriler, lağımcılar, tünel kazarlar, ulufeciler ne yaparlar değerli arkadaşlarım? Sancağı korurlar. Hazineyi koruyanlar kimlerdi? Hazineyi koruyanlar gariplerdi değil mi? Buradaki cevabımız Acemi Oğlanlar Ocağı olacaktır. Devam edelim. Toprak türümüz var. Osmanlı Devleti'nde geliri padişahın annesine, eşine ve kızlarına ayrılan topraklar aşağıdakilerden hangisidir? Mukata direkt hazineye aktarılır. Yurtluk e, gelirleri sınır boylarındaki askerlere ayrılır. Zeamet dirlik sistemi içerisinde yer alan toprak türüdür. Yani orta düzeydeki kişilere verilirdi. Ocaklık kale muhafızları ve tersane giderlerine ayrılırdı. Buradaki cevabımız tabii ki paşmaklık olacaktır. Devam edelim. Fatih Sultan Mehmet, en sevdiğim padişah. Fatih Sultan Mehmet'in Balkan fetihleri sırasında fethettiği adalar arasında aşağıdaki adalardan hangisi yer almaz? Fatih Sultan Mehmet Semadire'yi, Libni'yi, İmroz'u ve Taşos'u aldı. Ancak Kıbrıs ikinci. Selim döneminde kimin sadrazamlığında? Sokullu Mehmet Paşa sadrazamlığında alınmıştı. Cevabımız Kıbrıs olacaktır. Devam ediyoruz. Şöyle. Mücerrebname ve Kitab-ı Cerrahiyyül Haniye eserlerini yazan, plastik cerrahinin öncüsü olan ve Osmanlı Devleti'nin ilk resimli tıp kitabını yazan bilim adamı aşağıdakilerden hangisidir? Ali Kuşçu dönemin en önemli matematik ve astronomi bilginidir. Fatih Sultan Mehmet tarafından İstanbul'a getirildi. Sabuncuoğlu Şerafettin'i bırakalım. Matrakçı Nasuh dönemin en önemli nakkaşlarından biri. Takiyüddin Mehmet üçüncü Murat döneminde rasathane açmıştır. Amasyalı Şükrullah yine önemli bir kişidir. Buradaki cevabımız Sabuncuoğlu Şerafettin'dir. Devam ediyoruz. Sorumuz şu şekilde. bin yedi yüz yirmi bin yedi yüz yirmi yılları arasında Osmanlı Devleti'nin Paris elçisi olarak görev yapan, gördüklerini rapor halinde dönemin padişahına sunan Osmanlı sefiri aşağıdakilerden hangisidir? En önemli eseri Sefaretname'dir. Katip Çelebi, en önemli eseri Cuhannuma, Mehmet Said Efendi. Sanırım burada hangi Said Efendi'nden bahsedilmiş? Birden fazla Said Efendi var ama burada sanırım İbrahim Müteferrika ile birlikte matbaayı kuran kişidir bu. yirmi sekizinci Mehmet Çelebi'yi bırakalım. Ahmet Efendi ve Galip Efendi diğer önemli kişilerdir. Buradaki cevabımız yirmi sekiz, yirmi sekizinci Mehmet Çelebi olacaktır. Anladık mı? Sefaretname en önemli eseridir. Devam edelim.
Diyor ki ilk kez Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmayı düşünmüş ancak Yeniçeriler tarafından Yedikule zindanlarında boğularak öldürülmüş Osmanlı padişahı aşağıdakilerden hangisidir? İlk ıslahat girişimi yapmak isteyen padişahtır bu. Kimdir? Tabii ki Genç Osman'dır. Birinci Ahmet döneminde yaşanan en önemli gelişme hiç şüphe yok ki Ekber ve Erşet sisteminin getirilmesiydi. Birinci Mustafa zaten tahta fazla kalmamış. Kaynaklar ee, akli dengesinin yerinde olmadığını söylüyorlardı. Üçüncü Ahmet Lale Devri Padişahıdır. İlk Türk matbaası, Tulumbacılar Ocağı, Çiçek aşısı bu dönemde. Dördüncü Murat Bağdat Fatih olarak bilinir. Anadolu ve İstanbul'daki güvenliği sağlayan kişidir. Cevabımız Genç Osman. Devam edelim. Sorumuz şu şekilde. Cezayir'in Osmanlı ülkesine katılması ile aşağıdaki denizcilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin hizmetine girmiş ve Deniz Kuvvetleri Genel Komutanlığı makamına getirilmiştir? Osmanlı Devleti'nin en önemli kaptanı deryasıdır. Cezayir savaş yapılmadan Osmanlı'ya katılmıştı. Cevabımız burada bar, tabii ki Barbaros'tur. Andre Doria Preveze'de Barbaros imha etmişti bunu. Piri Reis en önemli eseri Kitab-ı Bahriye. Murat Reis Hint deniz seferlerine katılan önemli kişi. Seydi Ali Reis en önemli eseri Miratül Memalik'tir. Şu üç kişi Hint deniz seferlerine katılan kişilerdir. Cevabımız Barbaros. Diğer sorumuz şu şekilde. Yukarıdakilerden hangileri Osmanlı Devleti'nde Seyfiye sınıfına mensuptur? Ha ha. Seyfiye neydi? Din? Yok. Pardon pardon pardon. Seyfiye idari ve askeriydi değil mi? Az kalsın ilmiyeyi verecektim size. Kaptanı Derya, donanma komutanı. Askeriyeye girer. Beylerbeyi, idari, genel vali. Şeyhülislam, ilmiye girer. Fetva çıkarır. Kubbealtı vezirleri idari ile alakalıdır değil mi? O yüzden cevabımız bir, iki ve dörttür. Devam edelim. Şöyle. Sorumuz şu şekilde. Diyor ki Birinci Balkan Savaşı sonrası Avrupalı devletleri durumu değerlendirmek ve Balkanlardaki savaşı durdurmak amacıyla aşağıdaki hangi toplantıyı gerçekleştirmişlerdir? Karıştırmamamız gereken iki tane antlaşma var. Şimdi Lozan değil. Lozan'ın tarihi yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üç Yeni Türk Devleti'nin kurulması yönünde atılan adımdı değil mi? En önemli gelişmedir hatta. Paris Konferansı hangi Paris Konferansı'nı vermiş? Büyük ihtimal Osmanlı'nın Avrupa Devleti sayıldığı konferansı vermiş. Ya da e, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra büyük devletlerin toplandığı konferans olabilir. Viyana Kongresi e, Avusturya Macaristan İmparatoru Metternich tarafından hazırlanmıştı. Berlin Konferansı, bu konferansta Sırbistan, Karadağ ve Romanya bağımsız olmuştu. Buradaki cevabımız tabii ki Londra'dır. Burada konferans olarak verilmiş. Kaynaklarda antlaşma olarak geçer. İkinci Balkan'ı bitiren antlaşma ise hangisiydi? Tabii ki şöyle yazayım. Bükreş'ti değil mi? Cevabımız D şıkkı.
Devam edelim diğer sorumuz. Viyana Kongresi bekliyorum ben. Umarım gelir ve pat diye yaparsınız. Aşağıdaki devletlerden hangisi bu sistemi kabul etmeyerek bu kongreye katılmamıştır? bin sekiz yüz on beşte Viyana'da toplanan kongrede Avrupalı devletler kendi aralarında anlaşarak Metternich sistemini kabul etmişlerdir. Metternich kimdi? Avusturya Macaristan İmparatoru değil mi? Bunu eledik. üç ya'yı unutmayacağız değerli arkadaşlarım. üç ya'dan kastım nedir? Şunlardır. Rusya, Avusturya ve Prusya yüzde bin iki yüz var. Diğer devlet ise İngiltere'dir. Kime karşı? Fransa'ya karşı. Buradaki amaç çok uluslu yapıyı korumaktı. Cevabımız B şıkkı. Devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisinin bu genç subaylar arasında yer aldığı söylenemez? Trablusgarp bin dokuz yüz on birde İtalya tarafından işgal edilince Osmanlı Devleti Trablusgarp'a asker gönderememiştir. Osmanlı Devleti'nin genç vatansever subayları Mısır ve Tunus üzerinden buraya gizlice geçmişlerdir. Mustafa Kemal, Gazeteci Şerif, Enver Bey, Tüccar Hamdi ya da Kuyumcu Hamdi, Nuri Conker ya da Nuri Bey, Fethi Okyar, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk meclis başkanıydı değil mi? Burada cevabımız Kazım Karabekir olacaktır. Yetimlerin babası olarak bilinir. En önemli eseri İstiklal Harbimizdir. Trablusgarp'ta yoktur. Devam edelim diğer sorumuza. Sorumuz şu şekilde. Mustafa Kemal ve arkadaşlarının Mebusan Meclisi'nde kurulmasını istedikleri Müdafaa Hukuk Grubu yerine aşağıdaki grupların hangisi kurulmuştur bakalım. on iki Ocak bin dokuz yüz yirmide İstanbul'da toplanan son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde Mustafa Kemal Meclis Başkanı seçilmemiştir. Sanırım bununla ilgili soru çözdük değil mi? Reddi İlhak İzmir'in işgali sırasında. İstiklal Mustafa Kemal'in hayranları Hürriyet ve İtilaf İttihat ve Terakki'ye karşı çıkmıştı. İçerisinde yani bu partinin içinde Damat Ferit yer alıyor. Tesanüt e, kiminle bileceğiz? Yusuf İzzet Paşa ile bileceğiz. Buradaki cevabımız Felah Vatan'dır. Felah Vatan misak-ı milli kararlarının alınmasında etkin rol oynayan gruptur. Başkanlığını kim yapıyor? Tabii ki Rauf Orbay yapıyor. Devam ediyoruz. Diğer sorumuz. Sevr Antlaşması'nı imzalamaları için padişah ve hükümet adına Paris'e gönderilen heyet üyeleri arasında yukarıdakilerden hangisi yer almamıştır? Mebusan Meclisi kapalı olduğu için Padişah Vahdettin ve Sadrazam Damat Ferit Paşa eski komutan ve nazırlardan oluşan bir saltanat şurası topladı. yirmi iki Temmuz bin dokuz yüz yirmi. Zaten e, Sevr'in tarihi on Ağustos bin dokuz yüz yirmi idi. Hadi Paşa, Rıza Tevfik ve Reşat Halis imzalayan kişilerdir değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Ancak Ali Galip yoktur. Yer almamıştır dediğine göre cevabımız yalnız ikidir. Ali Galip kimdi peki? Sivas Kongresi'ni dağıtmakla görevlendirilen kişiydi. Cevabımız B şıkkı.
Tamamdır. Devam edelim. Diğer sorumuz şu şekilde. Aşağıdakilerden hangisi saltanatın kaldırılmasının hukuksal dayanakları arasında gösterilemez? Aha, bir Kasım bin dokuz yüz yirmi iki. T B M M'nin açılması ve ilk kararlarını açıklaması en önemli etkenlerden biri olmuştur. Millet Meclisi açıldı artık değil mi? Ulus egemenliğine dayalı bir devletin kurulacağı belirtilecekti. Egemenlik kayıtsız şartsız ulusundur anlayışının benimsenmesi. Misak-ı Milli'yi bırakalım. on altı Mart bin dokuz yüz yirmide İstanbul'un resmen işgal edilmesi. Başkent işgal edilmişse artık yeni bir devlet kurulacaktır değil mi? bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nda yer alan Türkiye Devleti T B M M hükümetince idare olunur. En önemli etkenlerden biridir. Ancak Misak-ı Milli'nin temel gayesi neydi? Ulusal bağımsızlıktı. Yani saltanatla alakalı bir şey değildi. Cevabımız C şıkkı. Devam ediyoruz. Cumhuriyet'in ilk yıllarında çok partili demokrasiye geçiş denemelerinde hedeflerinden hangileri gerçekleştirilmek istenmiştir? Neden çok partili hayat? Amaç neydi? Ulusal iradeyi meclise tam olarak yansıtmak. Meclis demek, parti demek, birden fazla parti demek ulus iradesi demektir. Hükümeti denetlemek ve alternatif politikalar üretilmesini sağlamak diğer önemli bir etkendir. İlk muhalefet partisi hangisiydi? Terakkiperver'di. Diğer parti hangisi olacaktır? Serbest Cumhuriyet Fırkası. Tamamdır. Demokrasiyi tüm kurumlarıyla ülkeye getirmek partili hayatın önemli aşamalarından biriydi. Cevabımız E şıkkı. Devam ediyoruz. Sorumuz şu şekilde. Mustafa Kemal hakkında çoğu şeyi bilmemiz lazım. Çünkü Mustafa Kemal'i soracaklar. Aşağıda verilen kitaplardan hangisi bizzat Mustafa Kemal tarafından yazılmamıştır? Nutuk bin dokuz yüz on dokuz bin dokuz yüz yirmi yedi yıllarını kapsıyor. Tek Adam bırakalım. Zabit ve Kumandan ile Hasbihal, diğer önemli eser Medeni Bilgiler, Taktik, Tatbikat Gezileri. Tek Adam Şevket Süreyya'ya aittir değerli arkadaşlarım. Unutmuyoruz. O yüzden cevabımız beş şıkkıdır. Mustafa Kemal'e ait değildir. Devam edelim diğer sorumuza. Fevzi Çakmak aşağıdaki savaşların hangisinden sonra Mareşal rütbesine terfi etmiştir? Birinci İnönü düzenli ordunun ilk zaferidir. İsmet İnönü generalliğe terfi etmiştir. İkinci İnönü Mustafa Kemal ne demişti? Siz orada sadece düşmanı değil milletin maküs talihini de yendiniz. İkinci zafer. Sakarya Meydan Savaşı'ndan sonra Mustafa Kemal Mareşal rütbesi almıştır. Bununla beraber gazilik unvanı da almıştır. Başkomutanlığı bırakalım, Çanakkale Savaşı'nda Mustafa Kemal albay ve tümgeneral olmuştur. Yani Çanakkale Savaşı'ndan sonra Fevzi Çakmak Mareşal olmamıştır. Cevabımız Büyük Taarruz ya da Sırpsındığı ya da Başkomutanlık Meydan Savaşı olacaktır. Devam edelim.
Yukarıdakilerden hangisi Atatürk döneminde gerçekleşmiştir? Milletler Cemiyeti'ne üye. Kaç yılında? bin dokuz yüz otuz iki. İlk temsilci Cemal Hüsnü Taray'dı. Aldık bunu. Balkan Antantı'nın imzalanması bin dokuz yüz otuz dört. Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya ve Romanya bu pakta katıldılar. Amaç neydi? Sınırı korumak. Bulgaristan ve Arnavutluk katılıyor, e, katılmıyor. Anlaştık mı? Bulgaristan ve Arnavutluk yok. Montreux Boğazlar Sözleşmesi bin dokuz yüz otuz altı. Tef-, e, temsil eden devlet adamı Tevfik Rüştü Aras'tır. Dönemin en önemli Dışişleri Bakanlarındandır. Bu antlaşma ile, bu sözleşme ile Boğazların tüm yetkisi Türkiye'ye bırakıldı. Mısır'ın İngiltere'ye bağlı Irak'a bırakılması Ankara Antlaşması, yani bin dokuz yüz yirmi altı. O yüzden hepsi de Mustafa Kemal döneminde yaşanan gelişmelerdir. Mustafa Kemal dönemi zaten yirmi üç ile otuz sekiz yıllarını kapsıyor. Devam edelim diğer sorumuz. Cumhuriyet döneminde görülen gelişmelerin hangilerinde Türkiye'nin egemenlik hakları gözetilmiştir? Kabotaj Kanunu'nun çıkarılması. Amaç neydi? Denizlerde serbestçe dolaşabilmeydi değil mi? En önemli bağımsızlık. Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nin imzalanması. Diğer önemli bir gelişme. Tüm boğazların yetkisi Türkiye'ye bırakıldı. Yabancı okullar çözülen ilk meseleydi değerli arkadaşlarım. Çoğu kaynak yabancı okulların ilk çözülen mesele olduğunu söylerler. Çünkü Türkiye bunu iç meselesi olarak görmüştü. Çözümlenmesi demek ki hakkı gözetmiş. Cevabımız R üçü. Devam edelim. Türkiye ikinci Dünya Savaşı öncesi barışı koruma ile ilgili aşağıdaki gelişmelerin hangisinde yer almamıştır? Milletler Cemiyeti'ne katıldı mı? Katıldı. Cemal Hüsnü Taray. Kellogg-Briand, A B D ve Fransız Dışişleri Bakanları öncülüğünde kuruldu. Türkiye katıldı. Akdeniz Paktı, İtalyan tehdidine karşı Yugoslavya, Yunanistan, İngiltere katıldılar. Locarno bırakalım. Litvino Paktı'na Türkiye katıldı değerli arkadaşlar. Tarihimiz bin dokuz yüz yirmi dokuz. Ancak Locarno'ya Türkiye katılmadı. Amaç neydi peki? Almanya'yı yumuşatmaktı. Türkiye ne buna ne de Küçük Antant'a katılmamıştır. Cevabımız D şıkkı. Devam ediyoruz. Umarım buraya kadar iyisinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Kaç doğru yaptınız? Yukarıdaki gelişmeler birlikte değerlendirildiğinde aşağıdaki ilkelerden en çok hangisiyle ilgili olduğu savunulabilir? T B M M'nin açılması, yirmi bir ve yirmi dört anayasalarının kabul edilmesi, siyasi partilerin kurulması. Bir kez daha hatırlatmak istiyorum. beş dakikalık bir paylaşımım var. Anahtar kelimelerle Atatürk ilkeleri. beş dakikada öğrenebilirsiniz. Değerli arkadaşlarım, parti denilince, anayasa denilince ya da meclis denilince aklımıza ne gelecek? Tabii ki ulusun iradesi gelecek değil mi? Yani cumhuriyetçilik, laiklik, din ve vicdan hürriyeti, akıl ve bilim, halkçılık, adalet, eşitlik, milliyetçilik, milli birlik ve beraberlik, bağımsızlık, devletçilik, bankalar, kalkınma, devletin, e, halkın elinde yeterli sermaye olmadığında devletin işe el atması. Cevabımız cumhuriyetçilik olacaktır.
Devam ediyoruz. Almanya aşağıdaki devletlerden hangisine saldırarak İkinci Dünya Savaşı'nı başlatmıştır? Çekoslovakya ile Polonya'yı hiçbir şekilde karıştırmıyoruz. Sudetler bölgesini Almanya'ya verdiler. Almanya dedi ki bunlar bana yetmiyor. Bana yetmiyor değil, bize yetmiyor. Tabii direkt e, partinin liderine gittim. E, Çekoslovakya değil değerli arkadaşlarım. Çekoslovakya tamam doğru işgal edildi. Polonya'yı bırakalım. S S C B'ye hangi harekat yapılacaktı? Barbarossa değil mi? İngiltere'ye Kartal hücumu. Kartal hücumu. Macaristan'la alakalı bir durum yoktur zaten. Cevabımız Polonya. Almanya Polonya'yı işgal ettikten sonra Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı başladı. Pardon. Ondan sonra zaten İngiltere ile Fransa Almanya'ya savaşacaktı. Devam edelim. Türkiye uluslararası alanda dünya barışına katkı sağlamak amacıyla yukarıdaki kuruluşlardan hangilerinde? Demokrat Parti. E, tarihimiz kaçtı? bin dokuz yüz elli altmış yılları. Sadabat Paktı bin dokuz yüz otuz yedi. Türkiye, İran, Irak ve Afganistan katıldı. Amaç neydi? Doğu sınırlarını güvence altına almaktı. Mustafa Kemal dönemi eleyelim. Gitti gitti gitti. Bağdat Paktı'nı bırakalım. Varşova Paktı'na katılmadı zaten. S S C B önderliğinde kuruldu NATO'ya karşı. O yüzden buradaki cevabımız yalnız iki olacaktır. Bağdat Paktı Irak çekildiğinden dolayı ismi CENTO olarak değişecekti biliyorsunuz ki. Devam edelim. Camp David Antlaşması'nda İsrail ile Mısır arasında arabuluculuk yapıp barışın oluşmasını sağlayan devlet aşağıdakilerden hangisidir? Devleti büyük ihtimal sormayacaklar ama kişiyi soracaklar. Kişi kimdi? Kişi tabii ki Kissinger'dı değil mi? Mekik diplomasisi. O yüzden buradaki cevabımız A B D'dir. Sevgili arkadaşlarım, denememizin sonuna geldik. Umarım işinize yaramıştır. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmişseniz beğenmeyi unutmuyoruz. Kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Yorumlarınızı bekliyorum. Durumlar nasıl? Lütfen beni haberdar edin. Sınavda size başarılar diliyorum. Durun bir yere ayrılma, sorular bitti diye kaçmayın. Sınavda başarılar diliyorum. Korku olmasın. Ee, hiçbir şey unutmamışsınız. Hiçbir şey unutmamışsınız. Hiçbir şeyi unutmamışsınız. Tekrardan hatırlatıyorum. Hiçbir şey unutmamışsınız. Bazı arkadaşlar yazıyor. Hocam hiçbir şeyi bilmiyormuşum gibi geliyor. Öyle bir şey yok. Hafıza o kadar basit değil. Eminim ki sınavın üstesinden geleceksinizdir. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir başka paylaşımda e, inşallah görüşeceğiz. Eminim ki e, paylaşımın altına atandım diye yazacaksınızdır. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sınavda canı gönülden başarılar diliyorum. Sürçülisan olmuşsa affola. Bazen tep konuları, kelimeleri toparlayamıyorum. O yüzden kusura bakmayın. Yorgunluğuma verin. Bilgiyle kalın, tarihle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.